Arkadaşlar merhaba. E, kısaca bir endeksi analiz etmeye çalışacağım. Bugün biraz böyle hareketli gibi gözüküyor. Ama bu hareket e, gerçek bir hareket mi, geçici bir hareket mi, nereye kadar gider ona bir bakalım. Şu an önümüzde direncimiz yeşil olan arkadaşlar. E, E M A yirmi iki yedi bin altı yüz otuz beş. Günlük grafikteyiz. Günlük olarak yedi bin altı yüz otuz beşin üzerinde kapanış yapmasını bekliyoruz. Bunun üzerinde kapanışa gücü yetmezse tekrar e, orta bant deneyebilir. Yani şu bölgeye arkadaşlar yeniden yedi bin dört yüzler civarına bir deneme yapabilir. E, E M A yirmi iki üzerinde kapanış yaparsa hedefi de şu an Çande. Bakın zaten çizdiğimiz kanalın üst bandıyla da uyumlu arkadaşlar. Şu bölge turuncu olan. Çandemiz de yedi bin sekiz yüz otuz dörtte. Eğer hareket yedi bin sekiz yüz otuz dörde kadar devam eder ise daha farklı şeyler konuşabiliriz. Haftalıkta bakalım. Haftalıkta ne durumdayız? Bakın haftalıkta da çizmiş olduğumuz trend kanalının orta bandının üstüne atmaya çalışıyor. Haftalıkta da ilk direnci yedi bin altı yüz elli sekiz lira arkadaşlar. E M A beş kırmızı olan. Ee, buradaki Çande değeri şu an sekiz bin yüz altmış birlerde ama bu biraz aşağı inecektir arkadaşlar. Nereye kadar aşağı inecektir? Tahminim şu bölgeye temas edecektir. Yani sekiz bin yirmi altılara doğru inecektir. Bunu bu hafta içerisinde takip edeceğiz. Yarın bile bu hareket gerçekleşebilir. Ee, kabaca bunlar arkadaşlar. Bakın haftalıkta E M A yirmi iki üzerinde tutmaya çalışıyor. yedi bin beş yüz otuz iki. E M A beş yedi bin altı yüz elli dokuz. Ee, günlükte de rakamı söylemiştik. Buralarda bir dengelenme oluşuyor şu anda. Yataya sarıp, yani burada şöyle yataya sarıp şuradan bir yerden de şuralardan da pardon şu bölgelerden de belki yedi bin beş yüz yedi bin altı yüzden de e, bu düşen trendi kırabiliriz. Zaten bu düşen trendi kıramazsak arkadaşlar gerçekten işimiz zor. Yani altı bin dört yüzlere kadar maalesef yolumuz var. E, hisse bazlı biraz bakmak gerekecek. Ama endeksin sekiz bin yüzlerden sonra, sekiz binden sonra önünün çok açık olduğunu, bir üst bantta hareket edeceğini, e, dolar bazlı üç yüz altmış yedi dolarlara kadar primleneceğini düşünüyorum. Bu tabii ki biraz vakit alacaktır. Teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. Herkese bol kazançlar.